Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, çok mutluyum. Çünkü 8000 TL biriktirdim. Yani şöyle gördüğünüz üzere. Ve onunla gidip şimdi apartmanımızı alacağız, gezeceğiz. Evet arkadaşlar, ne zamandır bu arada ben bu evi kaç TL hatırlamıyorum ama arkadaşlar ben 8000 TL yapmak amacıyla girmiştim ve bunu almıştım <laughs> arkadaşlarım. Kesinlikle Robux yatırmadım bu arada. Öyle 8000 TL falan yapmadım. Evet, şu şekilde göstereyim bu adamı da böyle. Arkadaşlar biriktiremeyip ben bu evi almıştım, artık yeter ya. Ne 8000 liraymış. Ezik ezik evde geziyordum yani arkadaşlar. Birinci şey evinde. Arkadaşlar o yüzden herkes de yoldan geçen ezik diyordu. Bir de petlerim de çok kötüydü benim para biriktirdiğim için. Ama neyse ki şimdi alacağım. Hemen şimdi Lunar okumuzu çıkaralım. En sevdiğim petim şu an. Aa, bu sen sıfırlanmışsın. Maalesef artık yeni pet. Artık yeni pet maalesef canım benim. Evet arkadaşlar, artık bununla gezeceğim. Junior. Arkadaşlar bu arada ben max yapacağım bunları. Neon yaptığımı da size çekerim. Tabi biraz zor olacak o da. Şu an çok mutluyum. Evet arkadaşlar, gezeceğiz. Kaç katlı acaba? Ya artık bu evden kurtuluyorum. Bu ev kaç TL bilenler varsa yorumlara yazsın şu şekilde. Bu arada kızım bile mutlu oluyor. <laughs> Hıppi hıppi. Önünde şu Dragon ev kaç TL oldu ben bakamıyorum. Şimdi ay ne diyorduk unuttum. Challenge House diyoruz sanırım. Almadım ya. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çiçek evim yok. Bu ne çiçek? İşte çiçekler vardı. Ve bunda da bu arada gizli bir yer var ve size de göstereceğim. Şimdi göstermeyeyim. Sonra göstereyim. Ya da başka video konumuz olsun. Hemen şöyle gidelim. Bak bu arada bu da... Ay ne oldu? Oyuna bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Oyun şu an bug'a girdi. Şu an oyun diyor ki kızım sen buraya kadar bakayım. Aa, bir 400, bir 600. Bu evden almayacağım asla. Bu evi alırım sonra. Şu evi de alacağım. Bakalım bunun fiyatı 3000 TL'ymiş arkadaşlarım. Dragon King. Bu arada ben bu evi aldım. Niye bana bir daha gösteriyor? Evet. Ay 9000 sandım. Şey evi aldım. Aa, almayacağım ya. Bana ne artık o evden bu arada bu da. Ha, ne. Evet arkadaşlar, alacağım ya. Çok korkuyorum. Bakayım kaç katlı? 1, 2, alt katı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 katlı tam. Oho, alıyorum. Alıyorum arkadaşlarım. Aldım. Evet. Tüm param gitti. Ya ben ne yapacağım şimdi? Param yok ama pembiş yapacağım bu arada. Evet artık buraya bir <laughs> dilim devamı yapıyor çünkü gerçekten bakın. Benimsin benim. Arkadaşlar şehire ilk apartmanımızı kurduk sanırım. Çünkü bu şehirde hiç apartman yok.
Neyse artık arkadaşlar paramı biriktirirsem belki ev alırım ama bence bu ev bana bir daha ev almam bence ben yani. Bunun istediğim katlarını istediğim gibi yapabileceğim çünkü. Büyük bir ihtimalle ev değil de pet'e yöneleceğim bu kez de. Belki pet şeyleri yapabilirim. Nasıl diyeyim ya? Pet verebilirim belki insanlara. Şu an adını unuttum ama böyle hani katılıyorum falan yazıyorsunuz ya onlar. Şu an ismini unuttum. Aa, çok güzel. Giriş katına bayıldım ki. Bu arada daha önce hiç gezmedim. Sadece YouTube'da gördüm. Başkalarının evine de giremiyorum. <gasps> Wow, şu desenlere bayıldım. Hayatta burayı değiştirmeyeceğim bu arada desenlerini. Evet, havuzumuza bir girip cumburlop yüzelim. Wow, altındaki deseni pek hoş değil ama olsun. Şöyle hemen yukarı çıkıyoruz. Çok tatlı çıkıyorsun. Evet arkadaşlar geldim. Bu arada elektrikli süpürge sesi geliyorsa kusura bakmayın ama neyse. Biz şurada bakalım nasıl yatıyorsun diye bir bakamadık ama. Sanırım beni oyundan mı atacaksın ama güzel yatıyorsun. Bu arada nasıl olmuş kızım? Maske takmayı unutmuyoruz, o yüzden maske tak. Hemen gelin buyurun gidelim. Buyurun. Lunar Red ne ya? <laughs> Lunar Red koymuşum bu arada arkadaşlar bunun dışında. Hadi çıkalım. Wow, ilk katımız. Yani ilk evimiz. Ha, beğenmedim. Hayatta böyle bir evim olmamalı. Bu ne ya? Bu niye parıltılı bir kere? Ben anlamadım şu anda. Hemen girdim. Burası neresi bakalım. Aa! <gasps> Petim. Petim için hemen bakın, hatta şurada bir isteğini yapalım. Ne yapalım? Yatsın mı bu? Ne yapsın? Yatmasın bence. Su içsin bu da burada. Şu şekilde bakın. Tatlı tatlı suyunu ve yemeğini yedirelim mi? Yazıktır hayvan açlıktan gebermiş. Neyse biz bunu gezelim. Ondan sonra şey yaparız. Evet. Bu ne? Erkek evi mi ya burası? Niye? Hayır, niye unicorn yok yani burada? Neyse bu da erkeklerin odası da. Biz tuvaletimizi nereye yapıyoruz bir? Hadi elimizi duşta yıkadık da. Tuvaleti nerede yapıyoruz ya biz şu anda? Çok saçma bir ev olmuş. Beğenmedim pek fazla. Tabii hadi. Evet arkadaşlar şu şekilde açalım. Gel bakalım. Orada arkadaşlar isteklerini de yapıyorum. Kusuruma bakmayın ama. Çok güzel ya. Karakterimi bayağı beğendim. Bu arada rengini değiştirmemiş. Gelin hemencecik rengini değiştirelim şurada. Hemen dress up'tan bir değiştirivereyim ben. Burada ten renkleri var diye biliyorum ve ben niyeyse hep bu renkte geziyorum. Ay çok kötü oldu.
Bu ne ya böyle? Adam gibi <laughs> renk koymamışsınız ki. Benim kızım siyah olmasın. Bakayım benim ten rengim böyle bir renk yani. Ten rengi, kendi ten rengimi uydurmaya çalıştım. Bu arada ben buna benzemiyorum. Belki de benziyorumdur ama böyle bir maskem yok yani. Neyse hadi gel gidiyoruz oğlum ya. Evet bu arada arkadaşlarım şurayı da değerlendiririm ben. Burayı nasıl değerlendireceksin diyeceksin. Ne yapacaksın yani? <laughs> O kadar katlı evinde. Hemen şöyle param olur yetiyorsa nerede hatırlamıyorum. Hiçbir fikrim yok. Benim sabaha kadar aramam gerekecek. Hemen isterseniz arayayım geleyim ben. Evet arkadaşlar burası. Şunu şu şekilde koyarım. Bunu çeviremiyor muyum? Ah. Benim bahsettiğim bu değil bu arada. Bunu sel. Hemen biraz daha arayayım. Bulamadım ama buraya işte böyle dümdüz şeyden bir şeyler yaparız olmadı. Konser salonu filan. Evet hemen girelim. Bu eve kim girdi? Hı? Tüm kapıları ben girmedim. Ayıp ayıp ya. Evet. Hiç sevmediğim bir desen. Hadi alt idare eder de yanlar ne ya? Üf çok gözümü ağrıttı. Hah. Ay bu değilmiş. <laughs> Vaz. Ama bu ne? Bu da güzel olmadı. Hiç güzel olmadı. Hayatta olmaz. Güzel bir duvar deseni yapacağım işte ben buraya ve pembiş pembiş falan yaparım. Evet. İşte buradan bir renk beğenirim ya ama bu büyük bir ihtimalle yapmam. Evet, turn off diyor. Kapat. Aa bir de açmışlar burayı. Bilmiyorum, bu eve biri girmiş ama. Kesinlikle burası benim odam. Heh benim. He, bu arada tüm apartman benim. Ben neyi yapıyorum? Bu ne? Şuraya kocaman yerde sadece bir banyo mu koydunuz? Neyse. Yıkanır o da orada. Ama yine bu evi gezeyim geleyim. Normalde insanlar burayı hızlandırıyorlar ama şu anda hiç hızlandıramayacağım. Başka yer yok mu? Ama hani pet odası yok mu? Ya hiç büyük değil. Gel oğlum ha geliyormuşsun direkt. Mutlu oldu ya, yerim seni. Arkadaşlar burayı şurayı falan bölerim ya ben. Mutfak için bir yer bölersin yani ama bilmiyorum ya. Pek ilgilenir miyim? Kapıdan geç gitsin, kim kapıyı açacak? Bu arada ben hayatta kapıyı açmam. Kapı kapalı kalsın, sanki geçemiyor mu? <laughs> <gasps> Bayıldım. Burası da benim evim olsun. Her yer benim evim olsun vallahi. Şuraya büyük bir ihtimalle mutfak yapabilirim bakın. Şuraya direkt ben burayı sahiplendim. Burası mutfak olur. Şuraya da bir oturma odası. Üf, var ya yakara. Mutfak için ayrılmış bence o köşe. Evet, burası da Petimin odası. Oğlum bak, senin bir daha kendine özel odan olacak. Oradan ayrıldım diye üzülme, burası daha güzelmiş. Ve evet, burası da benim odam mı? Şuraya yatak için yer ayarlarım. Şuraya da beşik koyarım köşeye bir tane de. Zaten büyük bir ihtimalle hep tuvalet. Evet, her yerde farklı farklı. Neyse gel oğlum ya. Bunlardan hayır olmayacak. Bu arada sizce bunun ismi ne olsun? Çok tatlı. Sizce ne olsun? İstediğiniz ismi koyabilirsiniz. Tabii ben karar vereceğim ama yine dediğim gibi aynı şekilde buraya koyabilirim. Evet, uykusu gelecek hayvanımın. Kaç dakikadır oyundaysam artık şey verdi. Aa, çok kötü fakir evi gerçekten. Ama fakir evi niye yapıyorsunuz? Balkona niye koyuyorsunuz? Niye yere ekmek koyuyorsunuz? Günah günah. Satarım ben bunları. Ve o kadar kötü olmuş ki yemin ederim hiç beğenmedim. Olmaz. Çık çık. Bu eve artık fakir biri varsa artık isterse yani bol bol ekmeği de var, yesin dursun. Eğer oda dizaynı istiyorsanız söyleyin. Evet. <gasps> Ya hemen nasıl bitti? Ben daha gezeceğim. Hani ne? Gezmek <laughs> istiyorum. Hemen hızlı hızlı. Tamam hadi hızlı. Evet. Garip bir televizyon var. Allah rızası için şu televizyonu bir ört. Evet, burası da modern olarak geçiyor. Şu an televizyonla bu ne? Evet, burada tatlı bir bebiş odası var. Allah'ım çok tatlış. Bu ne şimdi? Ben buraya oturabiliyor muyum? Ha, hayvanım oturuyor. Gel oğlum kalk. Hı, benim oğluşum. Bu ev odası çok fazlaymış. Evet. Burada ebeveyn banyosu mu? Ben herkes için kullanacaktım ama bu banyoyu. Başka banyomuz yok mu? Hadi ebeveyn banyosu var. Bir de de oğluş için. Oğlumun da mı banyosu olacak şimdi oğlumu? Ne? Dıt dıt, beynim yandı. Evet bak, hayvanın da beyni durdu. Bu niye burada? Şunu indirin şuradan. Ne yapacağım biliyor musunuz? Burası benim odam ya da yan taraf benim odam olur. Burasını banyo tuvalet.
Evet. Ne yapalım? Bitti ama ne çabuk bittin ya. Burayı da değerlendireceğim atlamadan önceki yerimi. Evet, buradan atladım artık. Evet arkadaşlar. Videoma like attınız mı? Bir çekil ya aman. Evet neyse son ya şu an mutsuz oldu benim oğlum. Kalk ya, uyuma. Hop şöyle bayağıdır biriktirdiğim için bir anda her yerden atlıyorum. Dur bakayım, param varsa bir de pet alıp bitirebiliriz ama yok. Yok, param yok. Bitti, hepsi bitti. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz üzere evet ne yaptık? 8000 TL ben biriktirdim. Gittik bir günde çatır çutur eve harcadık. Apartman aldık. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.